Geliyor, gördüm.
Süzülerek, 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 süzülerek uçuyoruz burada.
Cana bir.
Hızımıza denk yok, başımıza dert. Hepinizi görüyorum yukarıdan. Süzülerek, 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 süzülerek uçuyoruz burada.
Tamam, info, info.
Bu oyun dünyanın karasına renk. Hepinizi görüyorum yukarıdan. Süzülerek, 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 süzülerek uçuyoruz burada. Hızımıza denk yok, başınıza dert. Hepinizi görüyorum yukarıdan. Süzülerek, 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 süzülerek uçuyoruz burada. Bu oyun dünyanın karasına renk.
Ananı
Hepinizi görüyorum yukarıdan et. Buraların kuralı bu. Kuramadığın oyunudur. Kara duyuru bu. Hepinizi görüyorum. Bulamadı yine yolu. Biri bizi görüyor mu? Dibe kaçıp saklanma. Hepinizi görüyorum.
Ananı avradın, o ne?
Yapılamaz hata, kaldıramaz şaka maka, İzmir iki yaka. Bu nasıl bir vaka? Uçamadı bir gün bile, bir de kaldı sakat. Pistinizi yakan, biz kime varamadı riskleriniz hayat. Görüyorum yukarıdan, nişan aldık sana. Pa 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 parıldama salak. Süzülerek, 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 süzülerek uçuyoruz burada. Hızımıza denk yok, başınıza dert. Hepinizi görüyorum yukarıdan et. Süzülerek.